Bu da önemli bir, çok sorulan bir nokta. Öncelikle haram olan kadınlar var. Kimlerle evlenemezsiniz? Kan bağı olan bazı kadınlar var ki onlarla evlenemezsiniz. Kan bağı derken herkese kan bağınız olabilir. Yani bir insan kan bağı derken amcasının kızı da kan bağıdır. O anlamda değil. Yani sizden olanlar sizin onlardan olduklarınız ve sizin kardeşlerinizin kızları veya oğulları sizlere haramdır. Ama kan bağı evliliğe engeldir. Genel anlamda bir ifade olarak kan bağı evliliğe engeldir. Ama bu kan bağı arasında amca kızları, teyze kızları, hala kızları bu işin dışındadır. Efendim, kan bağından dolayı haram olanlar kimler o zaman? İşte onları söylüyoruz şu anda. Birincisi anne. Ebediyen haramdır zaten. Kızınız ebediyen haramdır. Kızınızın kızı ebediyen haramdır. Oğlunuzun kızı size ebediyen haramdır. Sonsuza kadar haramdır. Böyle bir evlilik söz konusu olamaz. Kız kardeşiniz haramdır ebediyen size. Kız kardeşinizin kızı ebediyen haramdır size. Halanız ebediyen sonsuza kadar haramdır size.